Herkese GTA Vice City Türkçe Dublaj'ın yepyeni bölümünden daha merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'nin Türkçe dublajına devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm en son hatırlarsanız sizlerle beraber pavyonu ve de tersaneyi satın alıp oranın görevlerini yapmıştık. Bugün ise sizlerle beraber GTA Vice City'de nasıl hilesiz bir şekilde sınırsız para yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bu Malibu Club'ın arkasında böyle bir otopark girişi var. Buradan gireceksiniz. Buradan en üst kata çıkacaksınız arkadaşlar. Ben bu sınırsız para yapma bug'ını zaten sizlere GTA Vice City Definitive Edition'da göstermiştim. Bir de GTA Vice City'de göstereyim dedim. Zaten şu an paramızı görüyorsunuz. Hikayede ilerlememiz için Malibu Club'ı satın almamız lazım. O da 120 bin dolar ve bizim de o kadar paramız yok. Şimdi bu bölümde bize yetecek kadarını yapacağım. Daha fazlasını yapmaya gerek yok. Bize yetecek kadar parayı toplayıp bölümden çıkacağım. Buradaki Stallion'u görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Stallion'a bineceğiz. Plakasını görüyorsunuz. Oni yazıyor. Buna binince bir tane görev başlayacak. Burada konlere çarpmadan bu 5 tane checkpoint noktasını toplamanız lazım. Birinciyi toplayınca süre başlıyor. Ve şu en sonu alınca da süre bitiyor. Şimdi burada ilk başta en yüksek süreyi yapmanız lazım. Mesela göstereyim size. 10 saniyemiz var. Şöyle şuradan dikkatlice geçmeniz lazım konlere çarpmadan. Çarpmadan dediğim konler patlıyor. Konleri patlatmadan buradan geçmeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konuya çarptık, başarısız olduk. Şimdi başarısız olunca şöyle yapıyorsunuz. Arabayı getiriyorsunuz. Şu bölgeye, okun tam olduğu yere park ediyorsunuz. İniyorsunuz. Geri biniyorsunuz. Gördüğünüz gibi görev geri başlıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Geçelim hocam burayı. Şimdi burada birinciyi aldınız. Geçtik. İkinciyi aldık. Şöyle ikinci, üçünü de aldık. Şimdi görüyorsunuz 36 saniyemiz var. Bu 36 saniyeyi düzgün kullanmamız lazım. Son 1 saniye kala burayla bekleyeceğiz. Buraya gireceğiz. Ve bize oyun 100 dolar mı 200 dolar mı ne verecek? Bu gitgide katlanacak. 100 dolar 200 olacak. 200, 400, 400, 800, 800, 1600, 1600, 3200, 3200, 6400, 6400, 12800 diye böyle katlana katlana gidecek. En son milyonlara kadar gideceğiz. 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Hop girdik. 200 liramızı aldık gördüğünüz gibi. Şimdi 46 saniyede yeni rekor yaptık. Buraya geleceğiz. Şöyle park ettik. Geri bineceğiz. Geri bindik. Bu sefer gördüğünüz gibi bize 10 saniye verdi. Yine bunda da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Buradan çıkarken dikkatli olun, aşağı düşebilirsiniz. Bir tık yavaş çıkmanız lazım. Aynı şekilde burada da yine sürenin sonuna kadar bekleyip o zaman gireceğiz. Şöyle bekleyelim yine. 5, 4, 3, 2, 1. Girdik. 400 verdi. Bu sefer 42 saniyede yaptık. Şimdi ineceksiniz. Tekrar bineceksiniz.
Bu sefer bize 800 lira verecek. İlk başta az gibi görükebilir. Bu gitgide katlanınca zaten gerçek parayı göreceksiniz. Mesela 9 saniye verdi şimdi, görüyor musunuz? Şimdi son saniye kala yine buraya gireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Girdik. 800 liramızı da aldık. Gitgide süre altta azalıyor zaten, görüyorsunuz. Bir süreden sonra takılı kalıyor bu. 6 saniyede bile takılı kalıyor. 6 saniyeden sonra artık sizin hızınıza bağlı. Şimdi tekrardan binelim. Tekrardan binelim. Diksiyonum şey oldu. Şimdi tamamdır hocam. Şimdi burayı tekrardan yapacağız. Hop, ilkinden geçtik. Yine 9 saniye mi verdi? Herhalde yine 9 saniye falan verdi. Yavaş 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 yavaş. Gördüğünüz gibi 26 saniyemiz var daha. Bu arada araba patlayabiliyor, dikkatli olun. Araba patlarsa aspirini yazarak arabayı iyileştirebilirsiniz ama bu da hile sayıldığı için yapmamanızı öneririm. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi 35 saniyede yaptık. 1600 liramız oldu. Görev başarısız olursa sıkıntı olmaz. Sıfırdan başlamıyor. Yine 1600'den devam ediyorsunuz diye biliyorum. Ama emin değilim. Sıfırdan da başlayabilirsiniz. Güzel hocam. Geçtik. Güzel, buraya da geçtik. Aşağı düşmeden şöyle. Güzel, 20 saniyemiz var daha. Mükemmeliz ya. Mükemmel ötesiyiz. 5. Sakın girmeyin bu arada. 3, 2, 1. Girdik. Gördüğünüz gibi 3200 verdi bize. 30 saniyede yaptık. Şimdi 6400 lira verecek. Bu oyunun bir bug'ı. Bu bug GTA Vice City Definitive Edition'da da var. GTA Vice City'de de var. Kurduğunuz modlarda da var. Her türlü GTA Vice City oyununda bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi hocam şu ara sahneleri sürekli izliyorum. Biri atlamak için. 6 saniye verdi bu sefer mesela. Hızlı hızlı Tommy, hızlı. 18 saniyemiz var daha, rahatız. Bize Malibu Club için 120 bin lira lazım. Girdik, 6400 güzel. Aslında son böyle dıdıdıt yaptığı anda girerseniz de sayılıyor. Ama onu denemeyin, süre bitebiliyor. Böyle daha çok para yapabilirsiniz. Hocam 5 saniye bir tık az gibi. Sürekli artık 5 saniye verecek bize. Bundan sonra amaç hızlı olmak arkadaşlar. Şöyle yine geldik.
5, 4, 3, 2, 1. Girdik. 12.800 lira gördüğünüz gibi. Bunu daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şu an kötü yapıyorum, onu da söyleyeyim. Bunu daha iyi bir şekilde yaparak daha çok para katlayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Güzel girdik. Aa, yapamadık mı? Daha uzun sürede yaptık galiba arkadaşlar. Artık 2 saniye kala girmemiz lazım herhalde. 2 saniye kala girmezseniz, 1 saniye kala girerseniz yine aynı sürede girmiş sayılıyorsunuz. O yüzden oyun size sana bizden para yok diyor ve vermiyor arkadaşlar. Durum bu. Şimdi 2 saniye kala gireceğiz. İsterseniz size tekrar göstereyim 1 saniye kala giremeyeceğinizi. Şimdi girdiniz. Gördüğünüz gibi yine 200 lira verdi. Artık 2 saniye kala girmeniz lazım. 2 saniye kala gireceğiz. Hadi bakalım hocam. 5, 4, 3, 2. Girdik. Gördüğünüz gibi 25.600 verdi. 21 saniyede yaptık. Tekrardan yapacağız. Bu sefer 3 saniye kala gireceğiz. 6, 5. Sakın 4 saniye kala girmeyin. 3 saniye kala girdik. 51.200 lira oldu görüyorsunuz. Artık Malibu Club'ını satın alabileceğiz bir daha yaparsak. Hadi bakalım tekrardan girelim. Şimdi 3 saniye kala yaptık. Bu sefer 4 saniye kala yapacağız. 7, 6, 5, 4. Girdik. Gördüğünüz gibi 102.400 lira verdi bize. 19 saniyede yaptık. Güzel. Let's go. Bir daha hocam. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha diyor. Bir daha, bir daha. Let's go hocam. Bu sefer yapamadık galiba ya. Şimdi 4 saniye kala girdik. Bu sefer 5 saniye kala gireceğiz değil mi? Aynen öyle. Hadi bakalım 5 saniye kala. 5 girdik. 204.800. Bu sefer 6 saniye kala gireceğiz. Paramızı görüyorsunuz. Para fışkırıyoruz artık. 9, 8, 7, 6 girdik. 409.000 oldu. Gayet güzel, gayet güzel. Bu kadar parayı ne yapacaksınız demeyin. Kalsın köşede, lazım olur. Şimdi 7 saniye, 6 saniye kala girdik. 7 saniye kala gireceğiz. 9, 8, 7 girdik. 819.200 mükemmel. Aşırı iyiyiz. Hadi bakalım.
I rape for old lady.
Bakalım 1 milyon 600 bin yapabilecek miyiz? 8 saniye kala gireceğiz. Güzel. 1 milyon 638 bin. Öf be öf. Hadi bakalım, let's go. Devam edelim. Şimdi 9 saniye kala girmeye çalışacağız. Gitgide gördüğünüz gibi zorlaşıyor ve hızlı olmanız lazım. Hadi bakalım 9 saniye kala hocam. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Güzel. 3 milyon oldu. Çok mükemmel, çok mükemmel. Şimdi 10 saniye kala girmeye çalışacağız. Hadi bakalım. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Girdik. Öf, paraya bak, paraya bak, paraya bak. Akıyor maşallah, akıyor maşallah. Bir daha deneyelim. Bu sefer 11 saniye yapmaya çalışacağız. Bir tık zor ama imkansız değil hocam. Zoru severiz, imkansız zaman alır. 11 saniye kala, let's go. Güzel. O da güzel, o da güzel. Onu da yaptık, onu da yaptık. Hadi bakalım bir daha. Bu sefer 12 saniye yapmaya çalışacağız ama bu tık imkansız gibi bir şey. Hadi 12 saniye kala. Güzel, güzel, güzel. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. İşte bu. İşte bu. Hadi bebeğim. Paraya bakın be. Oğlum. Ne yaptık biz ya? Şimdi 13 saniye kala girmeye çalışacağız. Hadi bakalım, let's go. Güzeliz. Güzel geçtik, güzel geçtik. Buraya da güzel geçtik. Çok güzeliz. Hadi 13 saniye. 15, 14, 13. Let's go. 13 saniye geçe girdik lan. Öf, paraya bakın şimdi paraya. Öf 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 öf. Herhalde 14 saniye kala da yapmayı denemeyin arkadaşlar. Onu yapamayız. O kadar değil hocam, o kadar değil. Ah. Neyse ya, boş ver arkadaşlar. Ben bu bölümde sizlere araba patlasın. Heh. Kaç Tommy kaç. Bu bölümde sizlere sınırsız para nasıl yapılır onu gösterdim. Paramızı zaten görüyorsunuz. 104 milyon Türk liramız oldu. Taksici niye atladı lan? Ha, adamı ezmiş. Abicim Akasya Durağı taksisine sen bir hakaretsin. Seni işten kovuyorum. Arabayı da alıyorum. Hadi eyvallah. Bu bölümde arkadaşlar sizlere sınırsız para görevi nasıl yapılır, sınırsız para nasıl yapılır onu gösterdim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Videoyu beğenip yorumlarda güzel taktikmiş işte ne bileyim Fikrinizden, artık aklınızdan ne geçiyorsa onları yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Bir de size şöyle bir detay göstereyim. Bu detay da benim için önemli bir detay ama siz ne kadar kale alırsınız bilmiyorum ama oyunun yapımcıları şuraya, burada hatırlarsanız Diaz'la Lance'in iki yüzlü fotoğrafı vardı. Lance'in buradaki iki yüzlülüğünü görebilirsiniz. Burada dolarlar mı var lan? Aa yok, Türk lirasıymış. Ters Galatasaray şeyi. Şimdi burada <clears throat> oyunun yapımcılarına buradan teşekkür etmek istiyorum. Buraya Sagopa Kajmer'in posteriyle Ceza'nın posterini koymuşlar. Daha doğrusu plaklarını koymuşlar. Suspus plakıyla Avutsun Bahaneler. Sagopa Kajmer'in plağını koymuşlar. Dışarıda ne oluyor lan? Aşiret birbirine girdi. Neyse, sıkıntı yok. Evet. Buradan da bunları koydukları için teşekkür ederim. Bir de Gülay sürücü kursu koymuşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Avutsun bahaneler, bahaneler hocam. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber Malibu Club'ını satın alıp onun göreviyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.